Nogay Türkleri Konya'nın Kulu ilçesinde Sabantoy Şöleni'nde buluştu. Renkli görüntülere sahne olan şölende Nogay Türklerinin geleneksel at biniciliği ve savaş kıyafetleri de sergilendi.
Halk oyunları gösterisi yapıldı, konserler verildi. Nogay Türkleri Sabontay Şöleni'nde bir araya geldi. Şölen Konya'nın Kulu ilçesindeki Değirmenözü Yaylası piknik alanında gerçekleştirildi. Nogay Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Ömer Aktürk, amaçlarının geleneklerini yaşatmak ve sonraki nesillere aktarmak olduğunu söyledi.
Geçmişi yüzyıllar öncesine giden kadim bir bayram olan Sabantoy'u bugün Kulumuzda uzun yıllar sonra kutluyor olmamızın mutluluğunu yaşıyoruz.
Şölene yurt dışından ve içinden çok sayıda Nogay Türk'ü katıldı.
Noğaylardan үлкен салам, selam aleykum size getirdim. İnşallah bu kadar Noğayları görünce yüreğimiz, kalbimiz eriyor, seviniyor, yanıyor. Allah razı olsun, hayırlı sabantoylar.
Bütün hasatı topladıktan sonra sonbaharda bolluk bereket olsun duasıyla yapılan bir toy, düğündür.
Şölende Nogay Türklerinin geleneksel at biniciliği ve savaş kıyafetleri de sergilendi. Nogay Türkleri Rusya ve Kafkasya'dan Anadolu'ya göç etmiş kadim Türk halkları arasında yer alıyor.